Evet arkadaşlar, bugün Amerikan Park yapıyorum. Yani yapmaya çalışacağım. Yapacağım tabii ki de, bende vardı zaten biliyorsunuz. Hemen geç. Arkadaşlar şimdi şu şekilde kafayı söktük. Şurası da çerçevesi. Bakın şimdi size göstereceğim. Burada da e, şunları vida yerleri var. Vida yerlerinden önce bir çıkartıyoruz. Sonra şu kırmızı ledimizi takacağız altına. Evet, e, tüm vidaları söktük. Şu iki vida kalacak. Şu şekilde alıyoruz bunu, bakın. Şu şekilde gördüğünüz gibi alıyoruz. E, şimdi hemen şunu bir koyalım. Ve şu kafa kısmı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi anlatacağım. Bakın ledler nasıl çıkıyor. Şu iki tane vidayı çıkartıyorsunuz. Şu gri şey çıkıyor. Hatta göster. Arkadaki iki vidayı da açtık. Bunları en son açıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şunun düşme riski var. Bunu alıyoruz bakın. Şu parçayı alıyoruz ve bunun altında iki tane vida var. Bunları da açıyorsunuz. Evet, şu iki parçayı da söktük. Bunlar nasıl sarı ışık veriyor diyorsunuz büyük ihtimal. Bakın şurada ışık var. Şu şuradan buna gelince bu full sarı yanıyor. Umarım anlamışsınız. Bu şekilde sarı yanıyor. Şimdi ledimizi yapıştırmaya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları da çıkartıyoruz. Su içinden çıkarttığımızda geliyor zaten. Bunları e, mecburen çıkartıyoruz. Çünkü lede geçecek kablo olması gerekiyor. E, bunu şimdi yapacağım. Şimdi ledi yapıştırmada. Sonra bakın ledi şu şekilde döşüyoruz. Şunu da şunun üstüne koyacağız birazdan. Yani şu şekilde gözükecek. Ve e, şimdi bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar şunu da şu şekilde tornavidalıyoruz. Oluyor. E, L E D'i böyle yapıştırıyoruz. Şimdi bir test deney denemesi yapacağım. Dostlar şu anda montajını tamamladık. E, ama şuralar biraz açık kaldı. O yüzden buraya da bir çift taraflı bant atıyorum. Tamam, bakın şu şekilde biraz açık kalıyor. Buraya da bir tane çift taraflı atıyorum. Tamam. Şurası zaten gözükmeyecek. Rahat olabilirsiniz. Hemen yapıp Evet arkadaşlar, şu an montam, montajı tamam. Led gözükmüyor bile. Ee, çok detaylı bakmadığınız sürece şu aralardan falan gözükmüyor. Montajı tamam. Ee, bunu bir takıp geliyorum. Evet, şimdi montajının birazını tamamladım. Şöyle açtığım zaman dörtlü halinde yanıyor. Çünkü tam daha ayarlamadım. Ve sinyal düğmesinden yanıyor. Hadi şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an e, montajımız bitti. Arkadaşlar e, dörtlü şeklinde yanıyor taktığınızda. Dörtlü şekilde yanmamasını istiyorsanız e, bunu çıkartıyorsunuz. Dur parlaklığını biraz arttırayım. Gördüğünüz şu e, gri kabloyu, şu şurada bir soket var, tamam mı? Bu soketteki gri kablo kamera netlemiyor ya, bak elime netliyor bak. Kanlı üstüme ya.
Ee, şu gri kabloyu kırmızıya, kırmızı kabloyu griye bağlıyoruz. Ve e, şöyle kırmızı şekilde yanıyor. Ee, bunun dış çerçevesini taksam mı diye düşünüyorum da. Yok ya, takmayacağım.
Peki.
Takmayacağım arkadaşlar, böyle daha güzel. Kırık halini kullanmak istemiyorum. Şimdi şuraya da bir bant yapacağım şase yapmasın diye. Evet arkadaşlar, şu an kırmızı ledimizi taktık. Böyle ya çok iyi duruyor. Arkadaşlar üstüne e, şu plastiğini takayım mı takmayayım mı? Ne diyorsunuz? Ama şöyle bir sorun oldu. Arkada burası sarı yanıyor. Ve ekranda da sağ sinyal olarak gözüküyor. Onu da çözmeye çalışacağım. Ledlerimizi de açalım. Ledlerimiz de biliyorsunuz şu düğmeden açılıyor. Ee, ve uzunlara geçiyor. Ledlerimiz de yanıyor. Şurada. Led düşmüş. Evet arkadaşlar, şu an biraz hava karardı. Ee, kırmızı Amerikanlar bu şekilde. Şöyle alttaki ledleri de göstereyim. Ama çok ka- kararmadı hava, sadece biraz. Ve bu şekilde gözüküyor. Yani böyle. Hmm. Arkadaşlar şöyle planım var. Kırmızı arkada çok belli olmuyor. Kırmızıyı e, şey yapacağım. Full altını e, arkaya kırmızı, öne e, yok. Arkaya mavi, öne mavi, ortaya kırmızı. Daha güzel durur diye inanıyorum. Hatta benim şuralarda bir yerde mavi ledim vardı. Bulabilirsem yapacağım. Heh, burada. Evet buldum, dur. Buldum, bunu takabilirim. E, bu arada nerede olduğunu bilmiyorum. Yani e, rastgele şey yaptım direkt. Ya şu ortaya da takabilirim. Arkaya da takabilirim. Nereye taksam bilmiyorum. Bir bakacağım. Evet, şu kamerayı bir daha açıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya bir tane de mavi attım. Şöyle çok güzel bir tonaj yakaladım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz de biliyorsunuz. Sizler sayesinde her gün daha fazla büyüyoruz. Çok güzel oldu ya şu kırmızı vallahi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.